Kendine döndü.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dağa tırmanacağız. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi. Hemen hemen tırmanmaya başlıyoruz. Evet. Evet böyle. Şöyle tırmanıyoruz. Biz ya da siz de mi tırmanalım, tırmanıp mı? Tırmanıp. Evet arkadaşlar, çıktık. Bir dahaki videomuzda da arkadaşlar sizlerle birlikte. Gel lan buraya. Bir dahaki videomuzda, şimdi videomuz bitmedi ama bir dahaki videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Bir dahaki videomuzda PUBG oynayacağız.
Evet.
Şimdi buradayız. Tuna.
Merhabalar. Yes.
<laughs> Gel gidelim ilerlere.
Arkadaşlar en az yılan çıkabilir.
Evet, en fazla yılan çıkabilir.
Dikkatli olun. Çok yılan çıkabilir.
<laughs> En fazla yılan çıkabilir. Çünkü orman, dağ.
Evet.
Şuradaki Tuna'ların evi, şuradaki bizim evimiz. Şuradaki ağacın arkasında görüyorsunuz. İnşallah düşürmeyiz ha telefonu. Tuna buradaki soğan köklü bitkileri koparmaya çalışıyor.
Düşerse telefon.
Bazıları bu şekilde kopmuyor.
Bakın bazıları da böyle.
Evet, böyle kopuyor.
Bunlar zehirli arkadaşlar, ellemeyin. Biz de kaşınıyoruz.
Onları tavşanlar yiyor bir tek.
Biz kaşınıyoruz.
Evet, bizi kaşındırıyor, çok kaşındırıyor. Uyuz ediyor.
Ve ben şu an kaşınmaya başlamadım ama birazdan başlayacağım. Burada bir tur.
Hı? Hayır, buradan geçelim.
Arkadaşlar şöyle alttan geçmemiz lazım.
Sen kameraman ol, beni arkadan çek sonra. Tut beni çek, ben buradan geçeyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar zorluklarla geçiyoruz buraları.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle.
Ver bana telefonu.
Benim de geçmem lazım.
Ver.
Telefonu kameraman benim asıl. Telefonu arkadaşıma verdim.
Tuna'nın geçmesi lazım. Hemen geç Tunacığım. Fazlacık.
Arkadaşlar
Gelin bakalım. Gel.
bunları çekmemiz lazım. Buraya sincaplar gelmesin.
Yo, gelsin. Avlarız ne güzel.
Söküyoruz işte yesin.
Evet.
Arkadaşlar buraya çekmemiz lazım. Çok güzel manzaralı bir yer.
Evet.
Ama burada dikkatli olun.
Oha! Telefonda nasıl gözüküyor, gel.
Arkadaşlar işte böyle.
Manzara. Şurada da aşağıda tavukları vardır.
Bir dakika.
Dur ben şey yapayım. Şöyle iç.
Tavukları göster. Arkadaşlar aşağıda bir de pitbull var. Gelin gösterelim. Bu taraftan gelmeniz lazım pitbull'u görmek için.
Oğlum telefonu düşürürüm diye çok korkuyorum ya.
Gel.
Hemen bir zoom yapacağız Tuna'nın pitbull'una.
Arkadaşlar bakın aşağıda
Lan.
bir tane pitbull var.
Bir tane de çağır. Pamuk.
Pamuk gel.
Çıkar. Ha çıktı. Bak. Bakın arkadaşlar kocaman bir pitbull gördünüz mü? Çıkar şunu, çıkar düzgün ya.
Pamuk tavanın üstüne gelsin. Bir dakika arkadaşlar çıkarıyorum.
Çıkmadı. Çıkmadı. Neyse boş ver gel. Gördünüz. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Gel oğlum.
Kocaman bir pitbull. Yine çıkmadı gel.
Pamuk. Pamuk.
Neyse gördüler gel. Gel gel. Evet ormanı gezmeye devam ediyoruz. Şöyle kamerayı da açısından. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle dağları...
Arkadaşlar burada dikkat etmemiz lazım.
Kameraman sensin, ben niye tutuyorum oğlum? Birazcık sen. Beni arkamdan geleceksin sen.
Arkadaşlar bir dakika.
Gel.
Burada bir canavar gibi bir şey var.
Ya canavar demeyelim. Bir tane değişik bir hayvan var. Geçen gördük ama çok iyi.
Tilkiye benziyor.
Evet biraz tilki birazcık kurt andırıyor.
Yani.
Şimdi bakın çok zor buraları.
Bunu yukarıda tutmam lazım.
Bugün buraya bir sığınak inşa etmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Gel kamera.
Abo. Arkadaşlar bakın dikenler var.
Evet arkadaşlar böyle bir yaylalık. Arkada bir
Güneş çok vuruyor.
layla mı?
Oradan çık. Güneş çok vuruyor.
Rayla ya bilmiyorum.
Layla.
Böyle düz çimlik bir alan var aşağıda. Orada
Arkadaşlar gidiyoruz.
bir tane kırılmış ağaç var. Onu şey yapmayı, beni çeksene. Onu
Bir de bal var. Balı indireceğiz.
evet onu indiremiyoruz ya. Orada bir tane yıkılmış ağaç var. Oraya sığınak yapmayı düşünüyoruz. Eskiden buralarda bu çalılar hiç yoktu biliyor musun?
Karşı adam açmış. Karşıda da bir adam var.
Çok kötü bir adam. Çok kızıyor. Her şey kızıyor.
Geçen bizi kovaladı.
Geçen bizi kovaladı. Bak demirlere tutuna tutuna geçmemiz lazım.
Hatırlıyor musun lan, şurada yumurta bulmuştuk.
Arkadaşlar bir de burada yumurta bulduk.
Burada değil de şurada, şuralarda.
Evet, oralarda yumurta bulduk.
Yine bakalım, belki buluruz.
Kırdık. Ben kırdım yani.
Evet, bok yerin yok. Kırmasaydın ne güzel ki.
Oğlum bal hala düşmemiş mi? Ananı ya.
Bal düşmüyor. Gel. Gel gel gel, oraya gitme Tuna.
Arkadaşlar bir daha denemek istiyorum.
Gel buraya. Telefonu düşürürsün. Parasını alırım telefonu düşürürsen.
Abartma. Bakın bunlar da zehirli. Şöyle hızlı inmemiz lazım burada. Yürü yürü.
Lan. Ha, koyun kırpmışlar ya. Lan. Lan. Lan bacakları.
Koyun ölmüş.
Yok koyun. Geç. Geç. Gel gel yukarıdan bakalım. Ver bana telefonu.
Evet. Ölmüş. Arkadaşlar burayı zoomlama zoomlama zoomlama.
Niye?
Zoomlama zoomlama.
Hayır, kan yok. Kan olunca sadece sansürlememiz lazım.
Hayır. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaşamışlar burada.
Bakın. Bakın burada. Şöyle bir koyun ölmüş. Aga be. Çekil. Geçir.
Arkadaşlar çok kötü bir şey.
Evet böyle. Kafası nerede?
Kafası taşa yassı.
Evet bakın görmüş olduğunuz gibi burada bacakları. Şöyle devam ediyor. Kafası şurada olması lazım ama sıkışmış galiba. Allah Allah. Aga be.
Bizim şuraya daha çıkalım. Şey öldürmüş bunu, kepçe.
Gel. Gel, kepçe nasıl öldürsün bunu? Bakın burada.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Evet gidelim buradan.
Çok kötü olmuş bura.
Ya da farklı bir hayvan geldi, bilmiyoruz.
Yani ayı gibi bir şey. Ayı gelmezdi buraya.
Ayı değil tilki. Oğlum bu ne? Çok korkunç.
Tilki, kurt.
Emine'ye soralım bir, belki o <laughs> öldürmüştür.
Bak tüyler burada.
Aa evet tüyler burada.
Bunu bir şey götürmüş. Bunu bir şey götürmüş.
Bence bunu bir...
Ananı sikeyim bu ne?
Lan! Ha buraya kepçe geldi. Kepçik.
Yarak gibi takmışlar ya. Neyse güzel olmuş.
<laughs> Çok güzel.
Şu taşı aşağı atalım mı?
Az. Bakın arkadaşlar. Galiba burada geçen de gördük. Böyle bir tilki benzeri bir hayvan var. Ve koyunları, hayvanları böyle sürüklüyor bir yere, öldürüyor.
Tavukları da.
Evet geçen de tavuk gördük şurada öldürmüş. Lan bok var. Ha yok, toprakmış.
Arkadaşlar şuradan çıkmamız lazım. Yürü Emine'ye soralım.
Emine teyzem nerede? Nerede?
Arkadaşlar kocaman soğan çıkarmışlar.
Evet soğan.
Bak. Şimdi yukarı koşarak çıkmamız lazım.
Lan ben al bunu. Al bunu.
Arkadaşlar.